Evet, muhterem hanımefendiler, değerli beyefendiler, gördüğünüz gibi bu metropolde, işte İstanbul'umuzda şu anda ekranları başında bizleri izleyen, dünyanın dört bir yanından bizleri izleyen sevgili sevgili Türkiye Cumhuriyeti'nin güzel insanları. Evet, şu anda işte bu güzel mekanda dostluk yaşanıyor, kardeşlik yaşanıyor, barış yaşanıyor. Onun için şu anda Kartal Belediyesi'nin organize etmiş olduğu İstanbul'daki ve Mavi Karadeniz programının canlı olarak yayınlamış olduğu bu programda hakikaten güzel bir dayanışma sergileniyor. Yurdumuzun değişik illerinden finale kalan kardeşlerimiz İstanbul'da şu anda yemek yarışmasında yarışıyorlar. Onun için burada yemek yarışmasıyla birlikte geleneklerimiz, kültürümüz, birlikteliğimiz, beraberliğimiz işte böyle. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak işte her şeyimiz böyle türkülerimize yansımış, bizim dertlerimiz, kederlerimiz, neşemiz folklorumuza yansımış. Türkülerimiz ve folklorumuz bir ana ve babanın ikiz çocuğu gibidir. İşte önce, biraz sonra ben belediye başkanıyım ama ben Eskişehir'in Alpu ilçesinden geldim. Aslında televizyon programcısıydım. Ama böyle bir organizasyonda değerli kardeşlerimiz benden şey yaptı. Daha önce de Kartal Belediye'mizin bir organizasyona katıldım. Sayın Belediye Başkanı'na çok teşekkür ederim böyle bir organizasyon tertiplediği için. Ve dediğim gibi türküler ve folklorumuz bir ana ve babanın ikiz çocuğu gibidir diyoruz. Ve sırasıyla folklorumuzu şu anda eğer hazırsa folklorumuzu sizlerin huzuruna çağırıyoruz. Burada hakikaten çok güzel insanlarımız var. Şu anda Kartal Belediye Başkanımız, Eskişehir'den gelen belediye başkanlarımız Mihal Işık, An Yunus Emre ve İl Genel Meclisi Başkanımız ve İl Genel Meclis üyelerimiz, evet Sayın İstanbul Emniyet Müdürü, bizim Fahri Hemşehrimiz, değerli dostumuz, onun adına gelen Kartal İlçe Emniyet Amirimiz ve buna benzer çok değerli güzel insanlarımız şu anda burada ve şahıslarında hepinize en derin sevgi ve saygıyla selamlıyor ve sıradaki folklor ekibine alkışlarınızla
Efendim, Doğu Karadeniz yöresi Küçük Kızlar Folklor ekibi efendim horon oynayacaklar.
çok teşekkür ederim.
Daha kuvvetli bir alkış istiyorum. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz. Şöyle Bayburt'a doğru gittik efendim herhalde. Çok teşekkürler. Ve Bayburt yöresi halk oyunu ekibini çağırıyor alkışlarla efendim. Ben eminim ki ekran başındakiler de çok kuvvetli alkışlıyorlar. Bu arada SMS'leri göndermeye başladılar. Tekrardan hatırlatıyorum ekran başında izleyenler için. MKD yaz boşluk bırak. Ne oluyor dedim, aklı geldi ben. Eskişehir efendim, teşekkür ediyorum. MKD yaz boşluk bırak 3929 SMS'leri göndermeye devam ediyorsunuz. Ve zorlu mücadele başladı gerçekten, çünkü şu anda jüri üyeleri yemekleri tatmaya başladılar. En zor iş bu. Çünkü birbirinden ayırt edilmeyen, birbirinden güzel lezzetler şu anda orada sunulmakta. Evet, ben sizin çok güzel de albümünüz olduğunu biliyorum. Hem ekran başındakilerde hem buradakilerde zannediyorum ki. Bu arada efendim Beyoğlu Emniyet Müdürümüz Tuğrul Pek Beyefendi hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Bu arada Kartal İlçe Emniyet Müdürümüz ve Eskişehir Kooperatifler Başkanı ve hakikaten güzel insanlar birbirinden değerli.
Siz de hoş geldiniz efendim. Ve efendim burada bulunan herkese hepiniz tekrar hoş geldiniz efendim.
Eskişehir'den belediye başkanı var. Hoş geldin.
Sağ olun. Evet, Mustafa Gökçe Beyefendi çok güzel bir albüm var. Şu anda o albümden zannediyorum ki birkaç türkü de, değil mi? Hem ekran başındakiler hem buradakiler de bir.
Aslında bu işlere ara verdik ama böyle bir dayanışma, birlik, beraberlik ortamında olunca tabii ki böyle güzellikler olunca maalesef yine sanattan kopamıyoruz. Onun için ben şimdi güzel bir parça.
O zaman alkışlar Mustafa Gökçe için efendim. Çok teşekkürler.
Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla hey. Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla hey. Cebinde yok parası, vardır cigarası, yüreğindedir yarası. Altı çocuk büyütmüş bir içki parasıyla, bu adam benim babam. Ağlama mazlum babam, benim babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan geriye açar babam, ağlama benim babam hey. Ağlama mazlum babam, ağlama naçar babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan geriye açar babam, Allah büyüktür babam hey. Bu adam benim babam, derdi dağlardan büyük, çaresiz beli bükük ey. Bu adam benim babam, derdi dağlardan büyük, çaresiz beli bükük ey. Bir gün olsun gülmemiş, rahat nedir bilmemiş, gözyaşı hiç dinmemiş ey. Bir lokma ekmek için hiç kimseyi eğilmemiş, bu adam benim babam hey. Ağlama mazlum babam, ağlama naçar babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan geriye açar babam, Ağlama benim babam bey. Dert etme açar babam, aldırma koçak babam, kara gün geçer babam bey. Bir kapıyı kapayan diğerini açar babam, aldırma benim babam bey. Ben babamın oğluyum. Benim babam mert adamdı. Mangal gibi yüreği, yufka gibi kalbi vardı. Hayatım boyunca ona özendim. Fedakardı.